Merhaba çocuklar, ben Görsel Sanatlar Öğretmeniniz Tuğçe Erdem. Evde kaldığımız bu günlerde sanal da olsa bir gezintiye çıkmaya ne dersiniz? Bugün benim rehberliğimde bir sanal müze deneyimimiz olacak. Peki neresi mi? Hazırsanız hadi gelin bir an önce başlayalım.
Louvre Müzesi, Fransa'nın başkenti Paris'te Louvre Sarayı'na kurulmuştur. Şehrin içinden geçen Sen Nehri'nin kıyısında yer alır. yetmiş üç bin metrekare alan üzerine kurulmuş dünyanın en büyük sanat müzesidir. Müze ilk olarak on Ağustos bin yedi yüz doksan üç tarihinde beş yüz otuz yedi parçadan oluşan ve çoğu kraliyet ailesi ile kiliseye ait olan bir resim koleksiyonu ile açılmıştır. Bugün ise müzenin koleksiyonu sadece otuz beş bin teşhire sunulan üç yüz seksen binden fazla sanat eserine ev sahipliği yapmaktadır. Ayrıca müzenin çok zengin kütüphanesi, konferans salonu ve eğitim bölümü, eserlerin incelendiği laboratuvar ile sanat tarihi ve müzecilik konusunda eğitim yapan Louvre Müze Okulu da önemli kısımlarındandır. Doğu sanatları, Mısır sanatları, Yunan sanatları, resim, heykel, sanat eserleri ve desen olmak üzere yedi ana bölümden oluşur. Şu an ana giriş olarak kullanılan piramit, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Louvre Müzesi'ne yapılan son ek kısımdır. Aslında belgesel ve filmlerde sıkça görülen bu piramit tek değil, Louvre çevresindeki dört cam piramit içerisindeki en büyüğü camdan tasarımıyla güneş ışığının zemin kata ulaşmasını sağlamaktadır. Hadi gelin hep birlikte bu kapıdan içeri girip sanal müze olarak tasarlanan kısmı gezelim.
Sanal müze deneyimimizde belki de daha önce hiç görmediğimiz birçok sanat eserini keşfedeceğiz. Bu arada çocuklar, sanal müze deneyimi oldukça pratik. Yönlendirmeleri takip ediyorum gördüğünüz gibi.
İşte sağ tarafımızda bizi heyecanlandıracak bir eser. Hollandalı sanatçı Rembrandt'ın kendi otoportresi, tuval üzerine yağlı boya tekniğiyle yapılmış. Bu otoportre ressamın kendi sanatçı kimliğini yansıtmaktadır. Bunu nereden anlıyorum? Şapkasından, karşısındaki şövalyeden, resim malzemelerinden. bin yedi yüz kırk yedi yılında sanatçı tarafından elli dört yaşındayken resmedilmiştir.
Burada da Fransız portre sanatçısı Elisabeth Vigée Lebrun'a ait altı yaşındaki kızıyla birlikte otoportresi var. Burada sanatçı, izleyicinin çocuğun bakışları tarafından düşünmeye davet edildiği bir koruma ve anne hassasiyeti jestiyle kucaklıyor. Yine muhteşem bir otoportre var karşımızda. Yeşil yelek olarak da bilinen sanatçı Delacroix'a ait tuval üzerine yağlı boya tekniğiyle yapılmıştır. Görünüşüne dikkat eden sanatçı zarif bir şekilde giyinmiştir. Gelecek nesillere aktarmak istediği ideal bir görüntü oluşturur bu otoportresi. Albert Dürer'in Deve Dikeni Tutan Portresi. bin dört yüz doksan üç yılında Dürer bu resmi tam yirmi iki yaşındayken resmetmiştir. Deve dikeni birçok kaynağa göre sadakatin sembolü olarak yorumlanmaktadır. Otoportrede zarif ve genç sanatçı kişiliğini savunuyor. Ve serginin son otoportresi Fransız sanatçı tuval üzerine yağlı boya tekniğiyle yapmıştır. Bu eserde sanatçı büyük bir ceket giymiş, sağ eli resim araştırmalarını çağrıştıran çizimini içeren bir portföy üzerine yerleştirmiştir. Arka planda ise yarım görünen gizemli bir tablo mevcuttur. Heyecanla serginin geri kalan kısmı için ilerliyorum ve karşımda Le Salon. Bu salonda halka açık olarak bin yedi yüz otuz yediden bin sekiz yüz kırk sekize kadar Resim ve Heykel Akademisi üyelerinin eser sergileri düzenlenmiştir. Bu nedenle adı salonlardır. Hemen girişte sağımızda Salonda dört Saat adlı eser tuval üzerine yağlı boya tekniğiyle yapılmıştır. Louvre'un birinci katında yılda bir kez yapılan Yaşayan Sanatçılar sergi sahnesi bu tabloda canlanmaktadır. Gardiyanlar Louvre'un kapanacağını duyurur. Halkın şaşkınlığı yüz ifadelerinden bellidir.
Bir sonraki eserimi görmek için ilerliyorum. Kral Charles'ın bir ödül sahnesi canlanmakta bu tabloda. Louvre'un birinci katında gerçekleşen sahne zamanın sanatsal ve edebi dünyasını bir araya getirmektedir. Sevgili çocuklar, bu salonda inceleyeceğimiz son eserdir. Sanal müze kısmında verilmemiş ama Louvre Müzesi'ne kadar gelip en popüler eseri görmemek olmazdı. Evet evet, Mona Lisa'dan bahsediyorum. İtalya'nın Floransa şehrindeki Rönesans sırasında Leonardo da Vinci tarafından kavak bir pano üzerine resmedilmiştir. on altıncı yüzyıl yağlı boya portresidir. Tabloda oturmuş bir kadın, kadının yüzünün kime ait olduğu hala gizemini korumaktadır. Yüz ifadesindeki belirsizlik, kompozisyondaki anıtsallık, atmosferdeki ilginçlikler tablo hakkındaki çalışmaları devam ettirmektedir. Ama bu salondaki tek şaheser değil. Göz mü kırptı o? Her neyse. Bu salon harika İtalyan resimleriyle doludur. Örneğin Mona Lisa'nın tam karşısında Kanada Düğün isimli eser vardır. İtalyan ressam Paolo Veronese tarafından bin beş yüz altmış üç yılında tamamlanmıştır. Eser, tuval üzerinde yağlı boya tekniği ile on beş ayda tamamlanmıştır. Müzedeki en büyük tablodur. Tam tamına altmış altı metrekaredir. Sevgili çocuklar, sanal müze gezimiz burada sona ermiştir. Ben çok keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır.
Louvre Müzesi'ni gezdik. Beni en çok etkileyen eseri Mona Lisa'yı çizmek istiyorum. Hazırsanız başlayalım.
Öncelikle çizim için gerekli malzemeler iki B kalem, kalem tıraş ve silgi. Boyama yaparken de ben kuru boya kullanacağım. Siz de kuru boya tercih edebilirsiniz. Mona Lisa bir portre eser olduğu için kağıdımın tam ortasına yumurtaya benzer bir oval çiziyorum. Bunu yaparken çok hafif çizgiler kullanıyorum. Böylece bir hata yaparsam kolaylıkla silebileyim. Eskizimi detaylandırıyorum. Detaylarım tamamlandığında boyamaya geçebilirim.
Ben çizimimi tamamladım. Siz de müzeden seçtiğiniz bir eserin resmini yapıp öğretmeninize mail atmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Bilfen'le evde sanatla kalın. Hoşça kalın.